Merhaba sevgili teraziler. Bugün dikkat çekmeniz ve ilgi odağı olmanız çok kolay. Yalnız kalmayın, dışarı çıkın. Çevrenizde birçok insan birikecek ve onları çok etkileyeceksiniz. Hatta kırgın olduğunuz eski flörtünüz bile kalbinizi tekrar kazanmak için çırpınabilir. Bugün sekiz Şubat iki bin on beş Pazar, Güneş günündeyiz. Terazi burcunda ilerleyen Ay, sabah saatlerinde Kova burcundaki retro Merkür'le üçgen, Yay burcundaki Satürn'le sekstil açı yapacak. Zihinsel olarak geçmiş kavramlarla daha fazla meşgul olabiliriz. Eski ilişkiler veya geçmişten gelen hukuksal konular gündeme gelebilir. Bazı sorunlara çözüm bulabilir, gerekli yardımları da alabiliriz. İlişkilerimiz, adalet, eşitlik gibi kavramlarda ihmal ettiğimiz konularla yüzleşebiliriz. Balık burcundaki Venüs, Oğlak burcundaki Plüton'la sekstil açı yapacak. Gün genelinde destekleyici enerjiler özel ve sosyal ilişkilerimizden aldığımız keyfi arttırabilir. Gece saatlerinde ise Ay, Uranüs ve Plüton'la sert açı yapmaya başlayacak. Gergin ve stresli enerjiler ilişkilerimizde zorlayıcı olabilir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz